We loved so fully, but I'm afraid to forget. I'll think of you when I fall asleep in my bed. You were loved so fully, such a spark of brilliance. Though it's hard to part ways, I'll keep you here with me. On and on we see there's something we don't know. You were my first love and I can't ever let you go. Thinking of all of our time in the soft breeze. Not a lot of love can withstand what we went.
Mr. Kush YouTube kanalından hepinize iyi haftalar, iyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 11 Temmuz Cumartesi. Neredeyiz? Üretimhanedeyiz. Uzun süren bekleyişimiz sonunda sona erdi. Allah'ın izniyle ilk kuşlarımızı getirdik. Gloucester'di, Malinois'dı, başka türlerde derken sonunda farklı bir ırk, farklı bir türe karar verdik. Resesif beyaz ve dominant beyaz yapmaya karar verdik. Allah nasip ederse bundan sonraki bütün üretimimiz, bütün kuşlarımızın toplamı bu türden olacak. Resesif beyaz üretim yapacağız ve resesif dominant beyaz yapacağız. İlk kuşlarımız geldi. Bir numarada gördüğünüz yukarıda, şimdi birazdan yakından da çekeceğim size. Takımımız dişili erkekli o. Erkeği 2018, dişisi 2019. Bilezikli. Güzel kuşlar, ırkları ve soyları da güzel. Hemen altta gördüğünüz 4 ve 5. Kafesleri birleştirdim. Orası bir salma oldu. 4 tane yavru. Onlardan bir tanesi yukarıdaki çiftin yavrusu. Diğer iki tanesi ve lipogram sarı gördüğünüz olarak kuş. O da buraya gelecek olan ikinci ve üçüncü takımların yavruları. Onlar niye gelmedi diye soracak olursanız ikinci ve üçüncü takımlar haftaya gelecek. Çünkü ikisinin altında da yumurtaları var. Üretici arkadaş, daha doğrusu üretici abimiz bu yumurtaları başka takımlar altına kaydıracak. Daha sonra onları da getireceğiz. Biliyorum sezon bitmek üzere. Temmuz, Ağustos gibi artık bitecek.
Ama orada çiftleştiğini söyledi üretici arkadaş kuşların. O yüzden biz de ayırmadık. Belki bir ağız yavru alırız sezon bitmeden diye onları aynı yere attık. Yuvalı da taktık. Dişi yuvayı örmeye başladı. Muhtemelen daha önce çiftleştiği için yumurtlama olacak gibi duruyor. Bakalım nasip olursa Allah'ın izniyle eğer. Bir tur alabilirsek alacağız. Diğer gelecek takımlar da aynı şekilde. Onları da deneyeceğiz. Eğer bir tur onlardan da yavru alabilirsek eşe atacağız. Temmuz sonu, Ağustos ortasına kadar eşte tutmayı planlıyorum. Olur da alırsak bir tur yavru kendi yavrularımıza bakacağız. Şimdi kuşları biraz yakından göstermek istiyorum size. Çok güzeller maşallah. Şöyle yakınlaştırayım ben size. Şimdi gördüğünüz gibi üstteki takımımız dişili ve erkekli. Birazcık çapı benden tarafta iri olan erkek. Dipteki de dişi. Bilezik numaralı falan kaydettik her şeyini. Şimdi buraya birazdan geçireceğim. Deftere yazdım onları ben. Bu da bizim soy takip, daha doğrusu yuva takip kartım. Bunu yeni yaptırdım. Burada bütün bilgiler yazıyor zaten. Alttakilerde 4 tane yavru. 002 bilezikli olan bir tanesi var. Bunlar da üstteki takımın yavrusu. Şu görmüş olduğunuz sarı ve diğer 3 yavru, 3 takım, 3 yavrunun anaçları nasip olursa önümüzdeki hafta üretimhanemizde olacaklar. Biliyorsunuz arkadaşlar, üretimhane kurulum aşamasında çok ciddi, detaylı, titiz çalıştık. Yani en ince ayrıntıya kadar düşünmeye çalıştım. Elimden gelen, bütçemin el verdiği kadar düzgün şeyler yapmaya çalıştım. Tabii buraya bu kadar yapmışken alacağımız kuşların da birazcık kaliteli ve sağlam kanda olması için uğraştım. Çok araştırma yaptık. Şehir içi, şehir dışı. Bunlar zaten şehir dışına geldi. Çok araştırma yaptım ama Malinova'dan son anda caydım. Nedenini soracak olursanız birazcık daha Malinova biliyorsunuz yarışmalarda ötüm kategorisine giriyor. Ötüm kuşu. Ve birazcık zahmetli bir kuş, yani onu çok ilgiye vermeniz gerekiyor. İşte ötüş için, eğitim için sağlam bir kuş bulmanız lazım. Yavruları öğretecek sağlam bir ırk bulmanız lazım falan. Malinova biraz daha zahmetli geldi bana. Yani cesaret edemedim açıkçası. Ama bunlar kolay mı? Hayır, resesif de çok kolay bir kuş değil. Bu da bakımı meşakkatli ve titizlik isteyen bir tür. Ama şöyle bir avantajımız var. Bu üretimi yapan bir abimiz var. Bize daha önce bu kuşlarla uğraşan ve birçok şeyini bilen bir abimiz. Şu anda başka bir tür üretiyor. Ondan birebir yardım alıyoruz. O bizim işimize çok geldi. Kuşlar çok güzel. Alttakiler lipogram yavru, alttakiler dominant yavru, 3 beyaz, şu sarı olan lipogram yavru. Üsttekiler de resesif takım.
4 tane yavru var şu anda. Onların cinsiyetleri henüz belli değil. Yani altlarına bakarak belki bir şey tahmin edebilirsiniz ama tabii onlar net olmazlar. Tabii bunlar 2020 yavrusu olduğu için, bu sene yavrusu olduğu için biraz daha 3-4 ayda geçecek bunlar. Artık ötüşlerine göre ötmeye başlayınca, onlar bıcırdamaya başlayınca erkek dişi olduğunu biz anlayacağız. Daha sonra da Allah'ın izniyle onları da kendi kardeşleri olmamak şartıyla eşlemeye başlayacağız. Bundan sonra kuş alır mıyız? Burası biliyorsunuz 12 gözlü bir kafes, üretim kafesi. Kuş alır mıyım? Hani alabilirim. Şöyle alabilirim tabii. Artık aynı üreticiden almam. Kümeste farklı kan olması için, farklı bir ırk, farklı bir soy olması için başka bir yerden birkaç takım da alabilirim. Bu zaman içinde olacak tabii, hemen olmayacak. Çünkü artık sezon bitiyor yavaş yavaş. Biz de önce bir elimizdekilerle çevirmeye başlayacağız burayı. Daha sonra bakacağız. Çünkü bunlar ucuz kuşlar değil. Normal işte piyasadaki kanaryalar gibi. Tabii herkesin kuşu değerlidir ama tabii maalesef bunun bir piyasası var. Her şeyin olduğu gibi. Ve bunlar da piyasada skalanın üst taraflarında olan kuşlardan. Çok ucuz kuşlar değil yani. Bir Molinone veya Gloster gibi çok ucuz kuşlar değil. Tabii bunların vasıfları arttıkça tabii hepiniz bildiği gibi fiyatları da artıyor. Bu ırk için de geçerli. Bu ayrıca bunun taban fiyatı da, yani başladığı fiyatlar normal sıradan kuşları gibi değil. Biraz daha maliyet açısından zahmetli. Ama şu güzellikleri görüp de gördükten sonra aslında çok paranın, pulun bir önemi kalmıyor. Gerçekten Allah nazarlardan saklasın. Sizin de maşallah demenizi isterim nazar değmemesi için. Gerçekten bıcır bıcır çok güzel fişek gibi kuşlar. İlk geldiğinde üstteki takım erkeği biraz stresli geldi. O beni bayağı korkuttu. Kafes attığım yerde uzun süre tüneye çıkamadı falan, böyle çok nefes nefeseydi. Biraz havası kalmış galiba. Ondan dolayı biraz korkuttu ama Allah'a şükür bugün toparlamış. Fişek gibi olmuş maşallah. Subhanallah. Bir sıkıntı olmasa yuvada da ilgileri var. Hani olur da bir tur alabilirsek altlarına yavru. Kendi ilk yavrumuz olduğu için de bizi ayrıca bir mutlu edecek. Biz bu işin parasını pulunu değiliz biliyorsunuz artık. Yani bu bizim için bir hobi biliyorsunuz. Ne kadar 4 ay kadar bir süre en ince ayrıntısına kadar uğraştım her şeyle. O yüzden de bu bizim artık hobimiz. Bugün üretimhaneye kuşlar varken ikinci gelişim. Dün kuşlara attığımda işte onların yemlerini, sularını falan ayarladıktan sonra çıktım. Ertesi gün geldim. İnanın evde içim içime sığmadı yani, bir önce ertesi sabah kuşlara gideyim diye. 4 aydır o kadar boşlamışız ki yani boşlukta hissettim kendimi. Kuşlar olmadığı için burada kuş olduğunu bilince de insan evde durası gelmiyor. Ondan dolayı bugün ne yapacağım? Bugün Yani altları aslında biraz yem dökmüşler. Çok da bir şey gözükmüyor. Onları bir temizlerim. Küçük küçük temizlik yaparım altlarına. Onun haricinde ne yaparım? Mama yapacağım. Mama için malzeme getirdim. Mama yapacağım. Onlara yeşillik vereceğim bir. Yeşilliklerini veririm. Daha sonra da üretimhaneden geliriz. Nasip olursa yarın. Hafta tatili zaten pazar günü. Yarın da gelir tekrar bir hallerini, hatırlarını sorarız. Üretimhanedeki gelişmeler bu kadar. Kuşlar gelmeye başladı. Birazdan mama yapacağım ve sonraki günlerde mama videoları da paylaşacağım. Nasıl yapabiliriz? Hangi üretim aşamasında hangi mama vermek iyidir bu kuşlara? Biliyorsunuz bir de beyaz kuşlarda renk pigmentlerinden dolayı bütün her mamayı yemiyorlar. Bunlar için ayrı, beyaz kanaryalar için ayrı mamalar var. O mamalardan sipariş verdim. Üretici arkadaştan biraz almıştım. Bunları bir hafta idare edecek kadar ama tabii bu bitecek illaki. O yüzden siparişini verdim. O geldiğinde tekrar kutu açılımı yaparken de hangi mamayı kullandığımı tekrar size tanıtırım. Bunların mamaları farklı. Normal muhabbetlerin ve kanaryaların yediği mamalardan değil. Nasıl al mozaiklerde renk vermek için boya kullanıyorsanız bunlardan da renklerin bozulmaması için de yumurtasız ya daha doğrusu yumurtanın beyazıyla yapılan veya hiç yumurtasız olan mamalar vermeniz gerekiyor. Havuç çok kullanmamanız gerekiyor. Kırmızı biber, aynı şekilde pancar, böyle renk verecek mamalardan, mama yapımlarından kaçınacağız. Daha çok yeşillik ağırlıklı bezelye, marul, karnabahar gibi bu tür sebzeler üzerinden gideceğiz. Ispanak verebilirsiniz. Yeşillik verebilirsiniz her daim. Ben mesela şimdi pazı getirdim. Mamanın haricinde bir de pazı takacağım önce. Pazılarını yiyecekler. Daha sonra da mamalarını verip yemlerini tazeleyip üretimhaneden çıkacağım. Şeyi sorabilirsiniz. Bu kadar büyük iki tane salma yaptım. Bu 4 tane yavru niye böyle attın diye. Bunun nedeni şu arkadaşlar, salma çok büyük. Hayvanları da alışmaları için bu kadar büyük salmaya atmak istemedik ilk getirdiğimizde. Buraya bir alışsınlar. Dördünü de aynı yere koydum. Aslında hepsini tek tek koymuştum. Daha sonra dördünü aynı yere topladım. Kendilerini toparlasınlar, üretimhaneye alışsınlar, buraya alışsınlar. İşte iklim değişti, iklim alışsınlar. Daha sonra duruma göre bakarız. O büyük salmayı da kullanabiliriz ama burada da gayet mutlular. Onlar için dar bir alan değil. Buraları kendi çaplarına takılıyorlar. Bu sezon böyle geçer. Dediğim gibi dişi erkek belli olmaya başladıktan sonra erkekleri yukarı tekleriz. Kafesleri tekleriz. Dişileri de büyük salmaya alırız. O arada da dışarıdan tekrar kan topa, başka kanla kuş bulabilirsek bunlara eşdeğer. Onları da aldıkça işte onları da çaprazlayarak tekrar yeni sezon hazırlayacağız. Nasip olursa. Şu anda anlatacaklarım size bu kadar arkadaşlar. Gerçekten uzun uğraşlar sonucunu biliyorsunuz. Videoları eğer en baştan beri izlediyseniz Nelerle uğraştığımızı, nasıl bu duruma getirdiğimizi burayı az çok tahmin edebiliyorsunuz. Üretim zahmetli bir iş. Bu hobi zahmetli bir iş. Paradan çok zamanınız olması gerekiyor. Tamam, maddi bir yönü, boyutu da var. Ama bunu her türlü bir şekilde bulabiliyorsunuz. Yani işte 1000 liralık malzeme olmaz, 500 lira olur ama gene bu hayvanlara bakarsınız sevda varsa içinde. Ama zamanınız ve sevginiz olması gerekiyor içinizde. Eğer o yoksa, o kısıtlıysa zamanınız, bu iş biliyorsunuz birazcık zor. Bu iş biraz zor olur. Ondan dolayı da arkadaşlar şunlarla bakalım, bu kuşlarla başlamış olduk. Allah'ın izniyle, Allah izin verirse bundan sonra da daha yeni tür, daha yeni eklemeler olduğunda ben size tekrar video paylaşacağım. Şimdi size aktaracaklarım bu kadar. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz beğendikçe bizim de video çekme azmimiz artsın ki hep birlikte böyle güzel paylaşımlar yapalım. Biz bir şeyler göstermeye çalışalım. Yorumlarda siz bize yanlış yaptıklarımızı söyleyin. Tekrar o hatalarımızı düzeltelim çünkü kimse dört dörtlük değildir. Zaten bir işi eğer ben artık biliyorum bu işte oldum dediğiniz anda hata yapmaya başlarsınız. Gelişime her türlü açık olmanız gerekiyor. Her zaman açık olmanız gerekiyor. Biz de gelişime açığız. Yorumlarda deseniz ki ya Uğur kardeşim işte ya da Uğur abicim şunu şöyle yapsaydın daha iyiydi ya da bunu böyle yapman gerekiyordu diye bizi yönlendirirseniz biz de elimizden geldiğince sizin de bu konuları istişare ederek doğru şekilde en doğrusu neyse hayvanlar için onu yapmaya çalışırız. Şimdilik size aktaracaklarım bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalı takipte kalın.